Selamun aleyküm. Bugün günlerden Perşembe ve aklımda bir şey var. Yakın bir zamanda onu yapacağım ve bunu gene aynı şekilde video çekip YouTube'da paylaşacağım. Sizler de göreceksiniz. Bir iki önceki videolarda birazcık duygusaldım. Yani birazcık kötü duyguların içerisindeydim. Ara sıra böyle hallerim oluyor. Bu tarz şeylere girebiliyorum. Bu gayet doğal. Hepimiz insanız yani. Sizlerin de bazen kendinizi kötü hissettiğiniz, böyle artık bir şey yapmak istemediğiniz, yorgun olduğunuz ve dinlenmek istediğiniz zamanlar illaki oluyordur. Ama şunu söyleyebilirim ki yani herkes için bu farklı, herkesin görüşü farklı. Yani duygusallık benim için kötü. Ben duygusal olduğum zaman, bir olaya gereğinden fazla duygusal bir tepki verdiğim zaman yapmak istediğim şeylere doğru ilerlerken yavaşlıyorum. Yani duygusallık beni yavaşlatıyor. Duygusallık beni geriye çekiyor. Duygusallık beni kötü yönde etkiliyor. O yüzden duygusallığın kötü olduğunu düşünüyorum. Yani insan zaten bir duygunun üzerine çok fazla yoğunlaştığı zaman veya üzülüyorsun diyelim. Çok fazla üzülürsen bu senin için, hayatın için, yaptığın işler için, hedeflerin için, isteklerin için, hayallerin için daha da kötü bir hale geliyor. Yani evet üzül ama yerinde üzül. Stres mi yapıyorsun? Depresyona mı giriyorsun? Depresyona gir. Ama öyle 1, 2, 3 ay girme. 2 gün gir, 3 gün gir. Yani bir noktada insan hayatında yaşamış olduğu duyguların hepsini yaşaması gerekiyor. Yani hepimiz insanız. Yani kötü duygularımız da var, iyi duygularımız da var. Kötülerini de yaşamamızı bilmemiz gerekiyor. İyileri de yaşayıp bilmemiz gerekiyor. Bu şey gibi. Yanlışı bil, doğruyu da bil ama doğruyu tercih et. Yanlışı tercih etme. Yapılmaması gerektiğini bil, nasıl olduğunu bil ama onu tercih etme. Ya o yüzden insan kötü duyguları da, yanlış duyguları da yaşamalı, iyi ve güzel duyguları da yaşamalı. Ama bunların hepsini yani yerinde ve düzgün bir şekilde yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Ben şu son birkaç günde, şu son bir iki haftadır bunu birazcık aştım. Ve son zamanda yani bu son bir iki gündür sinirlendim ve kendimi artık şu an toparladım. Yani kendi isteklerime doğru ilerlediğim esnada, hedeflerime, hayallerime doğru ilerlediğim esnada duygusallık beni yavaşlatıyor, aşağı çekiyor, geri çekiyor. Bu yüzden ben kendi hayatıma baktığım zaman, kendime baktığım zaman, kendi bakış açımla, kendi görüşümce duygusallığın kötü bir şey olduğunu düşünüyorum. Bu benim bakış açım. Beni yavaşlatıyor çünkü. O yüzden bu durumdan kurtulmam gerekiyordu. Kendimi böyle bir resetlemem gerekiyordu. Bunu yaptım. Şu an gayet iyi bir durumdayım. Ve dediğim gibi zaten her zaman bir planım oluyor benim. Bundan önceki videolara baktığınız zaman bir planım vardı, bir planım vardı, bir planım vardı. Yalnızca size bunu net bir şekilde göstermiyordum. Ama önceki videolarda bir şeyi net bir şekilde yapacağıma dair size bir şey söylemiştim. Ama o sonra biraz araya başka şeyler girdi, yarıda kaldı. Şimdi onu tekrardan devam ediyorum. Yakın zamanda bununla ilgili, yakın zaman dediğim hatta birkaç gün sonra bununla ilgili güzel bir şey yapacağım ve bunu da sizlerle paylaşacağım. Ama siz bayağı yani bir hafta sonra, 2 hafta sonra falan görmüş olabilirsiniz. Çünkü ben onu editleyeceğim falan filan, düzelteceğim, sizlerle öyle paylaşacağım. Ama uzun lafın kısası, Duygusaldım. Kendimi kötü hissediyordum. Ruh halim kötüydü. Bundan dolayı biraz yavaşladım. Kendimi aşağı çektim. Bir yandan iyi. Çünkü dediğim gibi iyi duygularım yanı sıra benim kötü, her insanda olduğu gibi kötü duygularımız da var. O kötü duygularımızı, üzüntüyü, onları da yaşamamız gerekiyor. Yani biz insanız sonuçta. Ama kendimi toparladım. Şu resetledim. Şu an daha iyi olduğumu düşünüyorum. Yani iyi duygularımın daha baskın olduğunu düşünüyorum. Ve bu şekilde yani olduğum yerden, kaldığım yerden devam edeceğim. Ha birazcık kaldığım yerde değilim. Gerilediğimi düşünüyor muyum? Açıkçası evet. Çünkü bunun sebebi de yani dediğim gibi duygusallık. Duygusal olunca bir şeyleri kafaya takınca böyle depresyondaymış gibi bir hale bürününce yavaşlıyorum. Bu yavaşlamak da beni olduğum yerde değil de olduğum yerin aşağısına çekmeye başlıyor. Yani bu şey gibidir. Yani parayı herkes kazanır ama önemli olan parayı elinde tutmaktır. Bu onun gibi bir durum. Bakalım. Hayat. Her videoda dediğim gibi Allah büyük. Güzel bir planım var. Onu gerçekleştirmeye çalışacağım. Şu an işte birkaç şey var. Onları yapacağım. Yarından itibaren işlere koyuluyorum. Yakın bir zamanda güzel şeyler olacak. Bir noktada aslında benim videolarıma baktığınız zaman her zaman bir şeyler yapacağımı söylüyorum. Halledeceğimi söylüyorum falan filan. Ama ilerliyorum. Yalnızca bunları dediğim gibi işte yani fiilen, fiziksel olarak sizlerle paylaşmıyorum. Yalnızca sözle paylaşıyorum. Ya sanki böyle bir şeyleri söylüyormuşum da yapmıyormuşum gibi görünüyor ama öyle değil tabii ki de. Yani ben yapmam gerekenleri yapıyorum. Bunları yalnızca size yansıtmıyorum. Sizler bilmiyorsunuz, sizler görmüyorsunuz. Benim yalnızca hislerimi görüp duyup biliyorsunuz. Ama bu saatten sonra artık yani sizlerle de paylaşmayı düşünüyorum yaptığım şeyleri A'dan ziyade. Buna da bu videodan sonra yükleyeceğim video itibariyle başlıyorum. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.